Oho, kaçsam iyi olur herhalde.
O Tim miydi?
Tim yakınlardaysa o zaman...
Güve! Sıcağı severler. Belki ateş topu yardım eder.
Unutmayın, kaba kuvvet kullanamazsınız.
Merak etme büyük baba.
Ben hallederim. Gel biraz ateş al.
Ben, nazik ol.
Oo, doğru.
Hmm, ham maddenden kullansan ışık ve ısı normal alevinden daha yoğun.
Aferin. O zaman... Ay.
Aa!
Şunu çıkarayım. Dizimden burnumu çekiyormuşum gibi oldu.
Ben...
Doğru, üzgünüm. Gidelim korkunç bebek. Gel hadi dost.
Hey, hey, bir şey buldum. Ah, bekle, bu şişe kapağı. Hey Phil, neyi aradığımızı tekrar söyler misin?
Sorun da bu ya. Bundan emin değilim. İzleyici yeniden gizemli bir uzaylı frekansı aldı. Sanırım saatle birlikte burada başka bir şey daha vardı. Ama frekansın sinyali bozuluyor.
Umarım ben ve Gwen'in şansı yaver gitmiştir.
Dikkatli ol. Doğa konusunda dikkatli ol. Dikkatli ol, evet. Burada değil. Üzgünüm küçük böcek. Dikkatlice, dikkatlice. Hah, dikkatli ol Güven. Hmm. <gasps>
Zamanında yetişmişiz.
Ah, tuhaf ailen neden barbarlar gibi giyinmiş ki?
Aa, Animo çok konuştuğu için kıyafet değiştirmeye zaman vardır dedik.
Bunları giymek için daha çok bahane bulmalıyız.
Burada dikilip boş konuştuğumuz yeter. Animo'yu tekmeleme zamanı.
Yo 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 yo, çekilin çekilin. Bırakın beni vahşiler. Aa, yo.
Galiba hayvanlar benim için onun icabına baktı.
Aa, onları sevmeye mi karar verdin?
Pataklamak istediklerimi çiğnediklerinde seviyorum. Tabii.
Buradan çıkıp yeniden telefonumda oyun oynayacağım.
İzleyicileri tekrar çalıştırıp hayvanları neden kendim kontrol edemiyorum anlamıyorum.
Kevin, kontrol edilmek senin de hoşuna gitmedi. Sence bu o hayvanların hoşuna gider mi?
Ah, hayır.
Ben hayvanları buradan çıkaralım derim. Duvarı geçtiklerinde ne kadar mutlu olacaklarını bir düşünün.
Bu terk edilmiş yeri bir daha asla görmek istemiyorum.
Sorun yok tatlım. Bence hayvanları burada bırakabiliriz.
Her beş yılda bir dünya çapındaki ülkeler oyunlarda rekabet edebilecek en parlak, en güçlü, en rekabetçi ruha sahip kişileri gönderirler. Hepsi de güzel şehir Tokyo'da gerçekleşir. Sumo Güreşçileri Parkı'nı mutlaka ziyaret etmelisiniz.
Bu seneki oyunlar için çok heyecanlıyım.
Ben de şu parka gitmek için heyecanlıyım.
Ben de nihayet insanoğlunun en müthiş sporu badminton'ı oynayacağım için.
Şşt, yo yo, bırak kalsın.
Sonunda geldiğimize inanamıyorum.
Videodakinden de güzel bir yermiş.
Açılış seremonilerinden önce zamanımız var. Eh, biraz yemek yemeye ne dersiniz?
Aa, çok popüler olan süper muhteşem ekstra büyük yemek kafesi az önce açılmış.
Yani yiyecekler büyük müymüş?
Herkes yemek trenine. Çuf çuf. Çaka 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 çaka.
Hı? Çaka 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 çaka.
Büyük karides tempura, büyük somon karaca, ho ho. Midem şikayetçi olacak ama cüzdanım asla olmaz. Şu fiyatlara bakın.
Ee, kim bir dev karides ister ki? Büyük olanın her zaman iyi olmadığını bilmiyorlar mı?
Süper sumo güreşçileri hiper devrim.
Ben bak geldik.
Shoshone Şelalesi'ne hoş geldiniz. Batı'nın Niagara'sı. Böyle bir manzaraya alışabilirdim. Güzel değil mi ben?
Ha? Ya evet, çok güzel.
Telefonu kaldırma zamanı.
Aha, evet. Sadece son bir dövüş.
Biliyor musun, gözlerini öyle telefona yapıştırırsan önüne çıkan her şeyi kaçıracaksın.
Şu an kaçırdığım şey süper sumo güreşçilerinde bir numara olma şansım.
En azından bir fotoğrafımızı çekebilirsin.
Ah, peki.
Şelaleyle aldığına emin ol.
Çektim.
Tatiliniz güzel geçiyor mu?
Bu
Buharlı Smite.
Buharlı Smite.
Burada olmanız gerçekten çok tuhaf Tennyson'lar. Ama geç kaldınız. Planım çoktan başladı bile.
Daha iyi bir planım var. Sizin icabınıza şuracıkta baksam nasıl? Ee, durun.
Hmm.
Kevin'dan mesaj mı? Bil bakalım bir numara kim? Ne? En yüksek